Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Henüz kanalım filan yok. Beni tanımıyorsunuz. Ben böyle video kanallarını izleye izleye, ya onlarla sanki ahbap oldum, arkadaş oldum. Çok önceleri ne kadar gereksiz şeyler yapıyorlar. Ya yaptığı yemeğe bak, o yenmez bile diye düşündüklerim şimdi çok güzel şeyler yapıyorlar. Burası benim mutfağım bu arada. Ben de bilmiyorum ki sizlerle hangi konuda video. Ben her konuda çekerim. Ben emekliyim. Yani bana destek verirseniz ben de çekerim. Ben de yayınlarım. Çok da güzel olur. Ama hiçbir şey bilmiyorum. Bu yayınlarım çok kalitesiz olabilir. Yani hiç bilemiyorum nasıl olacağını. Bu da tabii ki bir deneme. Bu nedir diye sormayın. Bu bir deneme. Olur mu olmaz mı? Ve telefonumla çekiyorum. Yani kameram yok. Profesyonel değilim. Ben tam bir acemiyim. Ben profesyonel bir devlet memuru idim. otuz sekiz yıldan sonra emekli oldum. İşimi yapıyorum. Kendime ev temizliyorum. İşlerimle uğraşıyorum. Burası benim mutfağım demiştim, değil mi? Böyle. Hadi dedim bir kanalda ben açayım ya, ne var bunda? Ve açtım. Şimdilik merhaba diyorum size. Bu, bu kısa olsun. Bilmiyorum, öğreneceğim. Yine, yine Google'dan öğreneceğim. Yine YouTube'dan öğreneceğim. Nasıl çekilir? Nasıl yayın yapılır? Nelere dikkat etmek gerekir? Sizin ne olacağım? Hiç merak etmeyin. Selma ben.